Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu hafta yine bana göre çok önemli bir konu ile karşınızdayız. Tabiat üstü olaylardan dolayı yaşanan elektrik kesintilerinde en azından ışıkların sönmemesi için nasıl bir sistem kurmamız gerektiğini hep beraber uygulamalı olarak göreceğiz. Evet arkadaşlar, kullanacağımız malzemelere gelecek olur isek şu şekilde bir adet trafomuz var. Gördüğünüz gibi elektriği on iki volta düşürmek için kullanacağız bunu. Ee, şu şekilde anahtar görevini görecek olan rolemiz var. Bu da aynı şekilde on iki volt. Ben bunu araba için almıştım ama burada kullanmak nasipmiş. Ondan sonra L E D üç voltluk ampul. Akü sistemi için solar sisteminin aküsünü kullanacağım. Ee, solar sisteminin kutu açılımını yapmadım. Zaten YouTube'da yeterince var. Görüntü kirliliği yapmaya gerek yok. Ee, tek söyleyeceğim, hani fazla eleştiri etmişler ama ben çok memnunum. Hani kampa gezmeye giderken sürekli arabada yanımda taşıyorum. Tavsiye ederim yani. Şimdi otuz, nerede otuz? Şurada. Şurası rolenin otuzuna bağlayacağız. Şimdi arkadaşlar, seksen yedi A ve otuz bunlar elektrik yokken açık olan anahtarlar. Yani şu an bir tane kablonun bir ucunu buraya bir ucuna buraya bağlamış olsam sanki tek kabloymuş gibi aktif olacak. Sadece şu aktif değil. Bu da ne zaman aktif oluyor? Artı eksiden elektrik geldiği anda bu anahtardan bu anahtara geçiyor ve şu ikisi aktif olmuş oluyor. Yani şu ikisine tek kablo bağlamış olsanız çalışacak duruma geliyor. Biz nasıl yapacağız bunu? Şimdi elektrik normalde varken, şu açıkken tabii ki şu ikisi aktif olacak. Ama biz şu ikisini kullanacağız. Çünkü biz elektrik yokken ışık gelsin istiyoruz. Ve bunu bıraktığı anda, e, aküden direkt bağlantıyı alacak. Evet arkadaşlar. Şu L N yazana şehir elektriği takılacak. Artı eksiye de röleye göndereceğimiz artı eksileri bağlayacağız. Yani şuradan iki yüz yirmi volt gelecek. Buradan on iki volt olarak çıkacak.
Arkadaşlar rolede seksen beş eksi, şuradan çıkan eksiği şu seksen beşe bağlayacağız. Birazcık daha açalım. Yani normalde bunu yan keskiyle yapmam gerekiyor ama dediğim gibi fazla usta değilim. Yan keskiyle kabloya zarar verip kopartma ihtimalim var benim. O yüzden çakmağı tercih ediyorum. Bir deneme yapalım arkadaşlar. Şimdi şuraya aküye bir kablo takıyorum. Okey. Şimdi takmış olduğum kablo gördüğünüz gibi ışığı yakıyor. Sadece şu ışıktaki anahtarı çıkartıyorum. Şu anahtarın şeyini söktüm. Şimdi bakın bunu röleye değdireceğim ve direkt yanacak. Çünkü elektriksiz yanacağını ayarlamaya çalışıyoruz biz. İnşallah yanacak. Şu bir. Evet. Bakın arkadaşlar. Şunu da şuraya değdirdiğim zaman gördüğünüz gibi yanıyor. Evet. Şimdi yani şu an sistemimizde elektrik yok ama yanıyor.
Elektriğe bağladığımız zaman ne olacak demiştik? Anahtar buradan yukarıya geçecek, sönecek. Yani elektrik var iken lamba yanmayacak. Elektrik gittiği zaman lamba yanacak. En basit şekilde anlatımı bu. Ben gene şuradaki anahtarı da iptal etmeyeceğim. Bu çünkü kampa gezmeye falan gidiyoruz yazları. Yani makaron almayı unuttum maalesef. Makaron dediğim bir sistem var. Isıyla eriyip yapışıyor. Yani görmüş olduğunuz gibi aslında zor bir sistem değil. Gayet basit ve kolay. Yani elinizde malzeme olduktan sonra yapılmayacak şey değil. Ki kullandığımız çok bir şey de yok. Yan keski, çakmak, tornavida, e, bant. Bir de elektrikçilerin olmazsa olmazı yelek. Yani <laughs> üzerimde yelek var şu anda. Yeleksiz elektrikçi çalışmaz. Tamamen motive olmak için bantımız da bitti. Ucu ucuna kullandık. Evet. Şimdi bakın şunu kapatıyorum. Şimdi tekrardan açtım. Bu arada gördüğünüz gibi <laughs> fark ettiniz. Işık sisteminde de e, aynı cihazı kullanıyorum. Evet, şimdi ana şebekeye bağlantımızı yapalım. Çıkartalım önce. Evet. Çık sen de yanıma. Geri git biraz oğlum. Şurayı göster. Şartellerden elektriğimizi kesiyoruz önce. L yazan yere kahverengi kabloyu bağlıyoruz. N yazan yere maviyi bağlıyoruz. Nötr. Yani toprak ve artı şeklinde düşünebilirsiniz. Şu şekilde.
Evet, bağlantımız tamam. İsterseniz roleyi şey demiştim ya, elektrik geldiği zaman bir anahtar açılıyor. Elektrik yokken başka bir anahtar açık duruyor. Ee, burada diğer anahtara da aküyü bağlayabilirsiniz ters şekilde. Yani elektrik geldiği zaman akü dolacak, e, gelmediği zaman ışıklar yanacak şeklinde komut verebilir. Ama ben tercih etmiyorum. Aküler çünkü gerçekten sıkıntı. Ee, yani doldursanız bile, sürekli doldursanız da sıkıntı çıkartıyor. Ee, hiç doldurmasanız da gene sıkıntı çıkartıyor. Yani ortalama bir akü üç ayda bir hiçbir şey yapmasanız bile, e, doldurmanız gerekiyor aküyü. Yani dolayısıyla ben zaten aküye direkt elektrik vermedim, fark ettiniz onda. Bildiğim kadarıyla üç çeşit akü var. E, su, içinde su olan, jel olan, e, ve kuru aküler şeklinde. Evet, şimdi akümüzü bağlayalım. Müsait olan yer bende burası. Yukarıya koyuyorum aküyü. Arkadaşlar, e, karanlıktan çocuklar çok korktuğu için bu sistemi yapma ihtiyacı hissettim. E, Allah göstermesin, deprem vesaire bir şey olsa, elektrikler gitse ciddi sıkıntı. Evet. Şimdi sistemimizi test etme zamanımız geldi. Bakalım elektrikler gittiği zaman sistem devreye girecek mi? Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç voltluk led lambamız elektrik gittiği zaman devreye giriyor. Bunlardan iki tane de yapabilirdim ama ben bilerek bir tane yaptım. Ömrü daha uzun olsun diye bir tane benim için uygun ve ideal. Gördüğünüz gibi zaten, e, ışıldatıyor da. Şimdi elektrik geldiği zaman bakalım tekrardan gitmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi ışık geldiği zaman kendisi otomatik kapanıyor. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı unutmayınız.